Taksiye bindim diyor. Senin sohbetin var taksiciler. Minibüsçüler, taksiciler en çok beni dinliyor. Çünkü bende ağlama var, gülme var, her yol var. Onun için taksiciler falan sıkılmamak için. Gece sabaha kadar adam öbür hocayı açsa uyutacak. Adam kaza yapacak, duvara bindirecek yani. Biz uyutmadığımız için mecburen, belki de mecburen dinliyorlar yani. Ondan sonra ya diyor arabaya bindim diyor. Efendim e, senin sohbet mesele değil de sonra taksiciye dedim işte tanıyor musun hoca şunu bunu. Ya demiş taksici geçen gün demiş bir yerden demiş travesti bindi demiş arabaya. Binebilir, travesti ne oluyorsa işte o da Allah'ın kulu oluyor tabii ki en nihayetinde. Travesti demiş, ben de dedi demiş tipine baktım da demiş tam hocayı dinliyordum travesti binince demiş kapattım demiş şeyi. Travesti de dedi ki demiş ne kapatıyorsun ben gavur muyum demiş ya. Ben demiş bu hocayı seviyorum demiş, dinliyorum demiş. Ya insanları niye hakir görüyorsun kardeşim? Niye hakir görüyorsun? Yarın tevbe eder seni de geçer, beni de geçer. En büyük evliya olabilir. Senin benim Müslüman öleceğimiz bile belli değil. Niye hakir görüyorsun? Eşcinsel diye, travesti diye, sarhoş diye, uyuşturuculu diye. Niye hakir görüyorsun? Tinerci diye niye kovuyorsun? Niye dışlıyorsun? Ben bu sohbetleri bu şekilde yeni yapmıyorum ki. Biz Lale Gül F M ilk açtığımızda bile yedi sekiz sene evvel o eşcinsellerden bir sorular geliyordu radyonun telefonuna. Ne olur bize bir çare. E şimdi sen eşcinsel de olsan yaptığın işin günah olduğuna inanırsan kafir olur musun? Olmazsın. Adama bunu diyeceksin. Sen adama dersen ki ben senin sorunu cevaplamıyorum, sen de din yok iman yok dersen sen kafir olursun. Çünkü neden? O adam harama inanıyorsa kafir olmaz. Sen Müslümana nasıl kafir dersin? Ehli sünnet böyle bir hassas dengeler üzerine kuruludur. Ehli sünnette çelişki yoktur. Ehli sünnette tenakuz yoktur, tezat yoktur. Benim otuz senelik sohbetlerimin arasını bir araya getirsen, şu lafın şu lafını bozuyor diyecek bir cümle çıkmaz. Çünkü kaynaklar ehli sünnete dayandığı için çelişki olmaz.